Bu Muharrem ayının onuncu gününe Aşura deniyor. Zaten Aşura on demek. Bugün olan çok mühim olaylar var. Biz Aşura gününde, yani Muharrem'in onuncu gününde olmuş olayları bazı hadisleri birleştirdiğimizde öğrenebiliyoruz. Mesela Hazreti Adem Efendimizin tövbesinin kabulü bu onuncu günde yaşanmıştır. Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin Cudi'ye denk gelmesi bu onuncu günde yaşanmıştır. Yine Aşura'da yaşanmıştır. Yunus Peygamber'in sahili selamete çıkması balığın karnından yine Aşura'da yaşanmıştır. Hazreti Eyüp'ün duasının kabul olup o hastalıklardan kurtulması yine Aşura'da yaşanmıştır. Bakın olaylara bakın. Musa Peygamber'in Firavun'un zulmünden kurtulduğu gün gene Aşura'dır. Hazreti İsa'nın doğumu ve göğe yükselişi gene Aşura'dadır. Allah Allah, nasıl olaylar yaşanmış değil mi? Peki başka ne yaşanıyor Aşura'da? Aşura'ya bir de Kerbela tevafuk etmektedir. İmam Hüseyin'in ve Ehli Beyt'in kanını bazı bahtsızların, karanlık adamların lime lime ekmek gibi doğradığı o gün, Kerbela günü de Aşura'ya tevafuk etmektedir.